Çeyrek asrı aşan tecrübesiyle un ve unlu mamuller sektörüne yayın yapan Gıdavizyon, sektörün ilk ve şu anki tek yayın organı olmanın da haklı gururunu yaşamaktadır. Yayıncılık masa başında değil, sahada yapılır ilkesini kendisine düstur edinen Gıdavizyon ekipleri, Anadolu'yu il il, ilçe ilçe, belde belde gezerek unlu mamul üreticileriyle birebir görüşmekte, onların sorunlarını, beklenti ve taleplerini sayfaları aracılığıyla ilgili makamlara ileterek önemli bir misyonu da layıkıyla yerine getirmektedir. Gıdavizyon yaptığı dürüst, objektif, ilkeli habercilikte sektörde kısa sürede sevilmiş ve herkesin güvendiği ve inandığı bir yayın organı olmuştur. Günümüzde doğru yapılmış, yerinde ve zamanında yayınlanmış bir reklam, ayakta kalmak ve büyümek için çok önemlidir. İşte Gıda Vizyon'a vereceğiniz reklamlarla hedef kitlenize en kısa, en sağlıklı ve en çabuk şekilde ulaşma şansı yakalayacaksınız. Gıdavizyon Dergisi, sektörün lider yayını. w w w nokta gıdavizyon nokta com.